Bordo Bereliler tabii ki de ülkenin göz bebeği. Çünkü niye? Almış oldukları eğitim, kullanmış oldukları silah ve teçhizat dünya standartlarında bir numara.
Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani Türkiye'nin gururu. Onlar Bordo Bereliler.
Görüntülerde Semih Terzi'nin vurulması ve Ömer Halis Demir'in şehit edilme anları yer alıyor.
Yani önce şöyle bir tabir vardır. Mesela bu biz mesleğe girdiğimizden beri söylenir. Ama ben bunu bir teröristin ağzından canlı duydum. İşte piyade ise jandarma ise pusu atabilirsin. Komando ise dikkat et. Ama bir özel harekatçı veya bir bordo bereli ise oradan kaçmana gerek yok. Zaten o seni bulur. Gereğini yapar.
Özel kuvvetler genellikle gizli ve bazen de tehlikeli operasyonlar yapmak üzere eğitilmiş askeri birimlerdir. Ülkeye bağlı olarak bu görevler gizli operasyonlardan terörle mücadeleye kadar her şeyi içerebilir.
Niye geldin buraya, ne olmak istiyorsun demişler. Ömer Halis Demir olmak istiyorum demiş.
MİT ve TSK Irak'ın kuzeyinde önemli bir operasyona imza attı. PKK-KCK'nın kırmızı kategoride aranan sözde Merkez Komite üyesi Nazlı Taşpınar Gara bölgesinde etkisiz hale getirildi.
Askerliği özellikle tercih etmeye gerek yok. Bizim gençlerimizin kadınından yani kızından erkeğine bütün herkesin genlerinde askerlik var. Osmanlı İmparatorluğu yıkılıp Cumhuriyet ilan edildiği zaman Atatürk'ün gençliğe hitabe diye bir yazısı var. Orada ne diyor? Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur.
Askerlikte yani hele bir de yani terörle mücadele sürecinde koca bir sırt çantasıyla ve bir tim halinde sürekli arazide hareket halinde olmak çok yüksek bir fiziksel kabiliyet ve kondisyon gerektirir.
Ve bizim ciddi anlamda yani dünya üzerindeki özel kuvvetlerin içerisinde de bizim kuvvetimiz yine bir numara yani. Bunun aksini iddia eden gider, özel kuvvetler fazla uzak bir yerde değil yani. İstedikleri şekilde mülakata alabiliyorsalar alsınlar yani. İkisi de terörle mücadelede. İkisi de Allah'ıma binlerce şükürler olsun çok başarılılar. Yani sınır dışında, sınır içerisinde nerede olursa olsun. Fakat Bordo Berelilerin almış olduğu eğitim ciddi anlamda çok farklı yani. Biz mesela jandarma özel harekat olarak bize en basiti paraşütle atlama eğitimi verilmedi. Biz sulardan geçiş gördük. Onlar balık adam olma yolunda eğitim alıyor yani. Aradaki fark.
Bizden seçip gönderiliyor. Paraşütle, yani bizde de var paraşütçü olanlar, paraşüt eğitimi alanlar bizde de var. Balık adam olanlar bizde de var. Ama 100 kişi de kaç kişi? Onların hepsi öyle. Donanım olarak, eğitim olarak tabii ki de Bordo Bereliler daha üstün.
DAEŞ terör örgütü de kendince dini motifli, sözde dini motifli bir terör örgütü. Ve biz Fırat Kalkanı Harekatı görevi aldığımızda karşımızda ne tür bir terör örgütünün olduğunu zaten bunu biliyorduk. Yani Fırat Kalkanı Harekatı'nda sadece biz oraya gittiğimizde DAEŞ terör örgütüyle mücadele etmedik. Yani karşımızda diğer terör örgütlerinden PKK, YPG, PYD terör örgütü de vardı.